Litosfer, hidrosfer ve atmosfer ortamlarında yer alan canlıların yaşam alanları sınırlandıran bazı unsurlar bulunmaktadır. İfadelerinden hangilerinde canlı yaşamını sınırlandıran nedenlerde hata yapılmıştır? Bakalım. Atmosferik ortamda yükseldikçe oksijen, basınç ve sıcaklık değerlerinin azalması canlı hayatını sınırlandırır. Doğrudur. Yükseldikçe oksijen azalır, basınç azalır ve özellikle sıcaklığın azalmasına bağlı olarak her canlı yükseklerde ne yapamaz? Yaşamını sürdüremez. Hidrosfer ortamında derinlik arttıkça basınç değerlerinin azalması yaklaşık 200 metre derinliğinden sonra canlı yaşamını sınırlandırır demiş. Özellikle hidrosferik ortamda derinlik arttıkça arkadaşlar basınç değerleri azalıyor ama canlı yaşamını sınırlandıran en temel şey oksijen yetersizliğidir burada. Oksijen yetersizliğinden dolayı 200 metrede bir canlı yetişme, 200 metrenin devamında canlı daha da sınırlıdır burada. O yüzden buradaki temel faktör basınç değerlerinin azalması değil, oksijen değerlerinin yetersizleşmesi diyeceğiz. O yüzden bu yanlış bir ifade. Toprak yüzeyinin zamanla sıkılaşması bitkilerin kökleriyle toprağa tutunmasını güçleştirir. Kesinlikle doğru. Eğer bir sık bir toprak varsa özellikle sıkılaşan topraklarda bitkiler kökleriyle toprağa tutunamaz. Tutunamadığı için daha az canlı olur ve canlı yaşamı sınırlanır diyeceğiz. O yüzden hangisinde hata yapılmıştır dediği için yalnız 2 B seçeneğidir. Ülke nüfusunun geleceğe hazır hale getirilmesi için nüfus politikası uygulayacak ülkelerin durumlarından hangilerini dikkate alması beklenmez diye sormuş. Bakalım. Ülke nüfusunun sosyal ve ekonomik yapısı. Değerli arkadaşlar, buraya baktığımızda ülke nüfusunun sosyal ve ekonomik yapısı bizim için çok önemlidir. Biz bir nüfus politikası uygulayacaksak nüfusun niteliğini, niceliğini geliştirmeye yönelik politikalar, nüfusu arttırıcı ya da azaltıcı yönde politikalar uygularız. Nüfusun ülke içindeki dengesiz dağılımı, bu çok önemli değildir. Örneğin Türkiye'de Marmara bölgesinin çok fazla nüfuslu olması, Doğu Anadolu'da az nüfuslu olması genel Türkiye'de uygulanacak nüfus politikası için geçerli bir sebep değildir arkadaşlar. Yani şunu diyemeyiz. İşte Marmara bölgesinde nüfus fazla olduğu için biz nüfus artışını azaltıcı yönde politika uygulayalım. Böyle bir şey yok. Buna bakılırken dengesiz dağılıma değil, nüfusun toplamına ve nüfus artış hızına bakılır. En temel şey budur. Tabii nüfusun cinsiyet dağılımındaki denge hali de önemlidir. Örneğin kadınların çok az olduğu ya da tam tersi erkeklerin çok az olduğu bir yerde buna bakman lazım ki ona göre bir nüfus politikası uygulayabilesin. O yüzden hangisi dikkate alınmaz dediği için yalnız 2, yani cevabımız B seçeneği. Ekonomik faaliyetler tarım, sanayi ve hizmet sektörü olmak üzere 3 ana kola ayrılmaktadır. Tarım ve sanayiden doğrudan bir üretim söz konusu iken hizmet sektöründe insanlara ve diğer ekonomik faaliyetlere ürün ve hizmetin sağlanması esastır demiş. Aşağıdakilerden hangisi hizmet sektörünü içeren bir ifade kullanılmamıştır diyor. Bakalım.
Otomobil üretiminde kullanılacak ekipmanların ithalat yoluyla karşılanması. Burada bir ithalat var, yani bir ulaşım vardır arkadaşlar. Ulaşım nedir? Hizmettir. Kırsal kesimdeki çocuk eğitimi için öğretmenlerin görevlendirilmesi. Öğretmenler bir hizmet sektöründe yer alır. Güney Ege'de yer alan büyük yüksek kapasiteli otel yapımına devam edilmesi. Oteller hizmet sektörü içindedir. Ankara-Sivas arasında hızlı tren seferlerinin başlatılması, hızlı tren ulaşıma girdiği için hizmet sektörüdür. Bahçe tarımında yetiştirilen ürünlerin çeşitliliğinin arttırılması ise bu tabii ki de tarımla alakalıdır. Hizmet sektörü değil. Cevabımız A seçeneği. Tarım arazisi olarak nitelendirilen Türkiye'deki ovaların coğrafi konumları ve buna bağlı olarak yükseltileri değişim gösterir. Bu ovaların yükseltilerinin farklı olması aşağıdakilerden hangisini etkilemez demiş arkadaşlar. Yükseltilerinin farklı olmasına bakıyoruz. Bakalım. Hasat zamanını etkiler mi? Evet etkiler. Birisi soğuk, birisi sıcak olabilir. Sıcak olan yerde hasat zamanı daha erkendir. Ürün çeşitliliğini etkiler mi? Etkiler. Sıcak olan yerlerde ürün çeşitliliği daha fazla iken soğukta daha azdır. Donlu geçen gün sayısını etkiler. Yüksek yerlerde donlu gün sayısı daha fazla, düz yerlerde daha azdır. Sulamaya duyulan gereksinimi de etkileyebilir ama makine kullanımını etkilemez. Çünkü makine kullanımı dağlık ve engebeli alanlardadır. Burada zaten ova dediği için ova düz bir alanda. Düz olduğu için burada makine kullanımı fazladır arkadaşlar. Cevap C seçeneği. Değerli madenler bakımından dünyanın en zengin ülkelerinden biridir. Dünya üretiminde söz sahibi olduğu başlıca madenleri altın, demir, kömür, elmas, vanadyum, zirkonyum, manganez, krom ve platindir. Bu özelliklerin aldığı kıtanın en gelişmiş ekonomilerinden birine sahiptir. Bazı özellikleri verilmiş ülkelerden hangisi yer almaktadır diyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi bir numara olmaz. Çünkü diyor ki bak kıtanın en gelişmiş ekonomilerinden birine sahiptir. Bir numara Meksika'dır. Meksika'da böyle bir gelişmişlik ve böyle bir baktığımız zaman altın, demir, kömür gibi madenler yoktur. 2 numara Arjantin'dir. Arjantin'de değil. 4 numara İspanya'dır ki İspanya'da böyle bir şey yok. 5 numara Hindistan. Hindistan'da da görmüyoruz. En çok burada gördüğümüz 3 numaradır. 3 numara Güney Afrika Cumhuriyeti'dir. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde altın, demir, kömür, elmas gibi çok çok önemli madenler vardır. Dünyanın en zengin madenlerinden, maden yataklarından birine sahiptir. Ve kıtanın da Afrika'nın da en gelişmiş ülkelerinden birisidir. Cevabımız C seçeneği. Çevre ile ilgili uluslararası anlaşma ve sözleşmelerin yapılması ve uygulanmasının başlı nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz demiş. Bakalım. Şimdi uluslararası anlaşma yapıyorsun. Çünkü çevre sözleşmeleri sadece bir ülkeyi bağlamaz. Çünkü atmosferin aynıdır. Sınır ötesi etkileri vardır. Sen burada fosil yakıt kullanırsan, havayı kirletirsen sadece Türkiye'deki havayı değil, tüm dünyadaki havayı kirletmiş olursun. Ya da sadece Amerika'daki havayı değil, tüm dünyadaki havayı.
Devletlerin birbirine karşı artan bağımlılığı kesinlikle öyle. Bu bağımlılık söz konusu olduğu için çevre sözleşmelerinde de birbirine bağımlı olması lazım. Çevre sorunlarıyla mücadelede işbirliği yapmanın gerekliliği kesinlikle, çünkü sınır ötesi yani arkadaşlar atmosferimiz aynı, havamız aynı, kirlettiğimiz doğamız, çevremiz aynıdır. O yüzden baktığımızda işbirliği yapmamız lazım tüm dünya ülkeleri. Ülkeler arasında gerçekleşecek kitlesel göçlerin ülke ekonominin yönetilemez hale gelmesi, bunun çevre sözleşmeleriyle alakası yok arkadaşlar. O yüzden cevabımız B seçeneği.